Bu merhum ve mağfurul muhtaç ila rahmeti Rabbihil gafur. Haza fevt olup şu tabut içerisinde yatmakta olan Ahmet Efendi'yi hali hayatında ve kemali sıhhatında nice bilir ve nice şehadetlik edersiniz. İyi Adem miydi? Tekrar nice bilir ve nice şehadetlik edersiniz. İyi Adem miydi? Tekrar nice bilir ve nice şehadetlik edersiniz. İyi Adem miydi? Cenab-ı Mevla hüsnü şehadetinizi kabule karin eylesin. Bu merhumdan hoşnut razı mısınız? Tekrar hoşnut razı mısınız? Tekrar hoşnut razı mısınız? Cenab-ı Mevla hüsnü hoşnutluğunuzu ve rızalığınızı da kabule karin eylesin. Ahirete müteallik olan haklarınızın cümlesini helal ettiniz mi? Tekrar helal ettiniz mi? Tekrar helal ettiniz mi? Cenab-ı Mevla hüsnü helallığınızı da kabul eylesin. Bu merhumun da bizlerde olan hakkını anın tarafından indel mizan helal etmeyi Cenab-ı Mevla nasibi müyesser eylesin. Merhumun ruhu için ve kâf ehli iman ervahının ruhu için Allah rızası için El Fatiha. Az bekle, az bekle, az bekle. Beyler abiyle devam edelim. Az bekle.
Sesimi duyabiliyor mu? İnşallah duyuyordur. Aziz müminler, Müslümanın üzerinde haklarından bir tanesi de cenazesine
Arkaya doğru kayalım arkadaşlar. Abi saf, abiyle biraz geri doğru kayalım bak.
Cenazesine katılmaktır.
Geri dur az kayalım.